Güzelyurt Mahallesi sekseninci Yıl Bulvarında trafik kazası meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Güzelyurt Mahallesi sekseninci Yıl Bulvarında iki araç sürücüsü karıştığı kazada maddi hasar meydana geldi. Kazaya karışan araçlardan bir tanesi caddede bulunan yağmur kanalına düştü. Olay yerine ambulans ve trafik polisleri sevk edildi. Araç içerisinde bulunan kişiler kazayı hafif yaralı şekilde atlatırken yaralılar ambulans ile hastaneye kaldırıldı. Olay yerine gelen çekici sayesinde kanala düşen araç girdiği yerden çıkarıldı.
Güzelyurt. Volvo kanaldaki araca vurmuş.